Kış mevsiminin gelmesi, okulların açılmasıyla birlikte çocuklar arasında hastalıklarda da artış gözlemleniyor. Özellikle koronavirüs sonrasında evlerinden dışarı çıkmayan çocukların bağışıklık sistemleri ise her türlü enfeksiyona açık duruma geldi. Çocuk hastalıkları uzmanı Çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Rıfat Can Öztürk, anne ve babaları uyararak çocuklarının kış mevsiminde yapmaları gerekenleri anlattı.
Bildiğimiz önlemleri her zaman almamız lazım. Bakın çocuğunuzu özellikle dışarı çıkarken onun çok hareketli olduğunu unutmamanız lazım. Kıyafetlerini de buna göre seçmelisiniz. İnce iki kat giydirmek, üstüne de kalın bir mont giydirmek, dışarıda koşan, terleyen, hareket eden bir çocukta üstünü kolay değiştirmenizi, hava etkilenmesinden de daha az faydalanmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla dışarıya çıkarken kıyafetlerini ince iki kat seçilmeli ve kolay değiştirilebilir şeyler seçmeli. Beslenme düzeni, uyku düzeni bu dönemde çok önemli. Çocuklarda özellikle kara mürver kullanımı bu dönemde bağışıklığında güçlü kalmasını sağlar. Doğayı da kullanalım. C vitamini bu dönemde portakal, mandalina bolca var. Bunların tüketilmesi hastalık sıklığını da azaltacaktır. Aslında ben salgın lafını çok sevmiyorum. Her zaman söylüyorum. Salgının tarifi bizde bir bambaşka. Ama pandemiden sonra, okullar açıldıktan sonra çocukların bağışıklığında kısmi de olsa bir düşüklük saptadık. Çünkü evdelerdi, dışarıda vakit geçiremediler. O her zaman söylediğimiz doğanın gücünü çok fazla kullanamadılar. Pandemi çocuklara mikropların ulaşmasını engelledi. Aman dikkat demiştik, maalesef dediğimiz oldu. Bu sene bir virüs bombardımanı ile karşı karşıyayız. Koronavirüs haricinde çocuklarda R S V, adenovirüs, rinovirüs ismini birçok sayabileceğimiz enfeksiyonları görüyorduk. Bu sene kokteyl halinde geliyorlar. Dolayısıyla çocukları ve aileleri perişan etti. Bizim beklentimiz ve umudumuz Şubat ayının sonuna doğru bunların azalması. Her zaman söylediğim gibi enfeksiyonlardan korkmamak, uygun önlemleri almak lazım. Bunun başında da güzel uyuyan, iyi beslenen ve dışarıda vakit geçiren çocuklar geliyor.